Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım. Arkadaşlar, 46 abone olmuşuz. Çok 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 sevindim. Arkadaşlar, bugün sizlerle yani 50 abone olmaya çalışacağım. Ve 50 abone, yani 50. abonem kim olursa ona bir özel bir intro yapacağım arkadaşlar. Ama özel. Gerçekten ki 50. abonem kim olursa. Yani 50. olmayı kaçırmayın. Arkadaşlar ve bugün ne videosu gelsin diye yorumlara yazın. Bak, kesinlikle yazın. Bugün ne videosu gelsin. Kesinlikle ama kesinlikle yazın. Ya Clash of Clans ya Minecraft ya başka bir şeyler. Map incelemesi de olabilir Minecraft'ta. Veya kanal tanıtımı yaparız belki. Çünkü elimde bir iki kanal var. Hangisi ise arkadaşlar lütfen bana söyleyin. Burada bir sürü Asphalt 8 var oynayabileceğimiz. Ski Safari var. Çok ayıp, çok ayıp. Öyle isim mi olur? Clash of Clans var. Ondan sonra Minecraft var. Hungry Shark var. İşte hangisini oynayabileceğiz arkadaşlar? Siz yorumlara yazın. En çok hangi yorum gelirse onu, yani o oyunu oynayacağım. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese görüşmek üzere.